Resulün Av Günlüğü kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere küspeli olta takımı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta malzemelerimiz bir adet şöyle bir kasnak. Kasnaktaki oltanın misinası yalnız kalın olmalı. Çünkü sazan balığı güçlü bir balık olduğu için 0.40 0.60'lık falan şu anda kullandığım misina. Kanca bağlamak için şöyle ince 0.35'lik bir tane şöyle bir küspe aparatı. Tabii ben bunun hamurunu çıkardım şimdi. İki tane iğne. İki kancalı yapacağız. Bazıları 4 kancalı falan, çok kancalı yapıyorlar. Ama dolaşınca hiç iyi olmuyor. Ondan sonra da balık gelmiyor. İki kancalıya daha iyi geliyor yani. İlk başta iğnelerimizi bağlayalım. Elimize aldık iğneyi. Şu deliğinden şöyle geçirip şuraya şöyle tutturuyoruz. Döndüre döndüre 5-6 kere göz kararı yeter bu kadar. Evet, tekrardan delikten geçiriyoruz. Düğümümüz oldu. Şimdi ikinci kancamızı bağlayalım. Şöyle tekrardan delikten geçirdik. Şöyle döndüreceğiz. Tamam, yeterlidir. Sonra buradan geçirip şöyle çekiyorsunuz. Bu düğümümüz de tamam. Sıradaki işlemimiz azıcık şu payı bir keselim. Çok uzun bırakmayın misinayı. Çok da kısa da olmasın. 10 santim falan yeterlidir. Şöyle şu kadar. Yeterlidir bu kadar.
Evet. Şimdi kancalarımızı gördüğünüz gibi buraya bağlayacağız. Burayı şu misinaya bağlayacağız atmak için. İğneleri de şu gördüğünüz deliklerden bağlayacağız. Bazıları üst tarafa falan da takıyor. Şu boş yerleri. Oralara ben tavsiye etmiyorum. Çünkü karışıyor. Birbirine giriyor iğneler. Düğüm oluyor. Sonra da balık gelmiyor. Bu kadar oldu. Böyle bu kadar pay yeterlidir. Sonra parmağımızı şuraya koyuyoruz. Şöyle çevire çevire şöyle düğüm atıyoruz. Sonra şuradaki delikten de geçiriyoruz. Geçirdik. Ve sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi düğümümüz oturdu. Çok sağlam da bir düğüm. Açılmıyor da. İnce, eğer delikli kanca kullanırsanız deliksiz de kullanın. İnce misina ile bağlayın. 0.35'lik. Ama misinanıza güvenin. Kaliteli olsun. Yoksa sazan koparıp gider. O yüzden yani güvendiğiniz iyi bir misina olsun. Şuradaki şeyi şöyle alalım, misina kalıntısını. Evet. Şimdi tekrardan delikten geçiriyoruz. Şimdi bunların aynı boyda olması gerek. Evet, şu an aynı boydalar. Kancaların eşit boyda olması lazım misinaları. Biri aşağıda biri yukarıda olmaz. Şöyle delikten geçirdik. Şurada bir halka daha oluşuyor. Tekrar oradan geçiriyoruz ve sıkıyoruz. Evet. Burada oldu. Şimdi bunu da kesiyoruz. Fazlalığını.
Gördüğünüz gibi bu hali aldı. Şöyle iki kancalı şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi böyle sallanacak suda attığınız zaman bu şekilde falan duracak. Şimdi elimize kasnaklı oltanın misinasını alıyoruz. Sonra şu delikten geçiriyoruz. Yine aynı taktik. Parmağımızı şuraya koyuyoruz. Şöyle 5-6 kere çeviriyoruz. Çevirip çevirip sonra elimizi şu halkadan çekip halkanın içinden geçiriyoruz. Halkanın içinden geçirdikten sonra şu elimi tuttuğum yerde, bakın şurada. O elimi tuttuğum yerde bir daha boşluk oluşuyor. Oradan da geçirince daha sağlam oluyor. Daha iyi düğüm oluyor. Evet, iyicene sıkıyorum şu anda. Evet, şu anda düğümümüz hazır. Gördüğünüz gibi sistemimiz böyle. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.